En son dayak yemiştim. Şimdi enerjim doldu. Bu üçüncü video. Şu zorda dayak yemiştim. Bunu o işte o şeyin videonun kesilmesidir. Sonra <laughs> moralim düştü falan bahanelerimle bir şekilde geçirdiydik. Bunu yenemeden. Şimdi ben bunu yeneceğimi düşünüyorum şu anda. Zor da olsa. Düzgünce oynayarak. Kritik mi? Evet, kritik. Şu an güzel başladım. Böyle devam edersem. Ben bir de bunu hiç round olamadan 2 roundda yenilmiştim değil mi? Şöyle vurabilir miyim? Vurdum. Bir tane daha. Bir tane daha. Evet, güzel. İlk round'u aldık. Hiç böyle güzel alamadım ama sonuçta aldım ya. Ben şeyi fark ettim. O video kesilince o arada konuştuğum gittiği için orasını biraz hızlı geçmişim. Şey, bu miğfersiz olma durumu ben sürekli, evet gene dayak yedik. Miğfersizken sürekli kafadan aldığım darbelerde çok çok fazla hasar yiyordum. Ve şey diyordum sürekli, neden böyle acaba, öldük mü? Hani bu bir az vuruyor bir çok fazla vuruyor falan diyordum. O demek ki miğferle alakalıymış. Ben hit yediğimde beni direkt yok ediyor. Yani kafadan hit yediğimde. Şimdi miğferi alınca biraz daha düzeldi tabii işler de. Ama hala bu sanki zor değildi. Gerçi ılgında 3 tane vuruyordu ya. Yine uzaktan dürtme tekniğimizle 3 oldu. 4 oldu. Geri. Bunu yapamadık ya. 4 tane vurabildik peş peşe. Eyvah. Gitti, silahlarımız gitti. Uzaktan vurma tekniğimizi de kullanamayacağız artık. Ben bunu gene yenemedim ya. Ben de bunda bir şeyim mi var benim? Buraları videoyu izlemeyeceğim. 4 tane falan veriyor. Bir şey daha geliştirsem mi ki ben? Yoksa yener miyim? Ben mi sırlık yapayım? Ben bunu geçeceğim ya. İkimizde de sayı var. Geçeceğim, geçeceğim. Ben bunu geçeceğim.
Ya bazen böyle ya hiç yapmamam gerekiyor aslında. Git al işte ikicik para vereceksin. Ondan sonra o verdiğin parayı zaten çoktan çıkarırsın. Git düzgünce şey yap. Hiç uğraşma, geç şunu git. Ama hani zor ve ben yenemedim ya. Şu hırs yapıyorum. Ben böyle onu geçeceğim geçeceğim diye. Baya önemli oluyor yani benim için şu şeyi kazanmak. Hani normalde imkansızı kazansam, gerçi imkansızı kazansam da bayağı sevinirim de. Hani bunun sevinci bir farklı oluyor yani, onu demeye çalışıyorum. Şu vuruş da çok az vuruyor ya. Yendik mi? Güzel, tamam, ilk roundu aldık. Az önce de ilk roundu almıştık da. Sonrakileri alamadık maalesef. Tamam, bunu hemen sakin olayım, bunu da alacağım. Şöyle bir geriye kaçayım. <laughs> Gene uzaktan dürtmeye başladım ben. Ama sayıyla ne bileyim, bu çok <laughs> mantıklı değil mi? Kaçıyorsun bak, böyle duruyorsun. Sonra şuradan şöyle vuruyorsun. Bu pozisyonda devam ediyorsun. Ah, aynısı bana yaptı. Öğreniyor mu lan benden? Ama şey, mesafeni tabii sürekli koruyup deneyeceğim. Böyle böyle yenerim de. Bu da çok saçma bir dövüş oluyor ya. İyi tamam, combo yaptık, güzel. Ah be. Buradan kaybedersem çok üzülürüm. Yakaladım mı? Yakaladım. Yes be. Oh, o kadar sevindim ki şu an. Tamam, biraz konuşamamış ve odaklanmış olabilirim. Hırs yaptım. Biraz ondan oldu yani o. Şimdi yüksek ihtimalle seviye 4 oldum ben. Çok az vardı zaten. Aynen öyle. Becerileriniz arttı. Shadow Fight 2 sever misiniz? Evet, sonra. Şundan alacağımız bir şey var galiba. Onu alalım. Ha, alacağımız şeyi öğreneceğiz. Çift ayak uçan tekme. Yukarıya basıp iki tane şeye basacağız. Hadi bakalım nasılmış bu? Yani şunların hepsinde bir şey öğreneceğiz. Bunlarda da bir şey seçeceğiz, öyle mi? O değil ya. Şuraya girecektim. Tamam, bunu öğrendik. Nasıl kullanacağım hiçbir fikrim yok.
Tamam, onu yaptım az önce ben. Şimdi... Bunu zaten almayacağım şimdi. O yüzden şunu alıp mükemmel silahıma veda ediyorum. Sayı artık yok maalesef ki. Bunu da alsam mı direkt? Bunu da alayım ya. Miğfer alabiliyor mu? Hayır, 710 lazım. Gerçi 200 para lazım, bir şey olmaz ya, onu hemen hallederiz. Bu turnuva kolaya düştü. Normal normal. Şu normale oynayalım ya. <clears throat> Enerjimiz varken. Buradan bayağı fazla geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam şey. Para. Kimle savaşıyoruz? İğne. Aha, bunda da sayı var. <laughs> Şimdi sayıya karşı çok kötü oynayacağım şey diyeceğim değil mi? Sayı çok güçlü silah ya. Ama direkt böyle başlarım ben. Gerçi şimdi düşününce de şey oldu biraz ya. Sayının da sanki hani şey avantajı çok fazla. Mesela bunlarda içeriye girmek zorundasın ya vurmak için. Sayıda öyle bir durumun yok. Sayıda direkt uzaktan uzaktan vurabiliyorsun. Silah elimden gidince silahı sevmeye başladım. Ama işte böyle komboları yapamıyorsun şeyde, sayıda. Çok uzağa doğru vuruyor çünkü. Buna yenileceğim ya. Alışmış mıyım sayıya acaba? Of. <laughs> Vurdum kafasına. <laughs> Ya şey sanki şimdi sayıya alıştıktan sonra bu elimdekilerle dönünce falan çok kısa kalıyor gibi hissediyorum ya. Daha yakından, daha yakından. Sayı gibi değil. Alıştım sen uzaktan uzaktan vurmaya. Bak bu kadar. Bu mesafe bu. Şöyle kafasına vurabiliyor mu? Çok güzel. Bayağı baş ağrısı aldık. Neymiş ki baş ağrısı? Çok kafasına vurdum diye öyle mi oldu acaba? Ondan mı oldu yani? <laughs> Şimdi ben bu kadar aldım. Bunu izleyince niye bu kadar az alacağım?
Tamam diyeceğim ha, izlemeyeceğim bu sefer. Şimdi düello. Aa, bu 4 saatte bir geliyor değil mi? Biz bu hemen düelloya bir girelim. Rastgele ekipmanla. Bu denk geldikçe gireceğim. Ne verecek? Güzel. Şimdi eşit mi? Adamın elindekilerin uzunluğuna bak, benimkinin uzunluğuna bak ya. Bu adaletli mi sence oyun? Bence adaletsiz. Ne yapıyorum lan? Ne yaptım ben? Ne yaptım öyle? Bir dakika. Nasıl yaptım ben onu? Bir şeyler oldu. Çöküyor möküyor. Niye çöküyor acaba falan dedim. Vuruyormuş. Eğilip değişik bir şekilde hareketle adama vurdum. Ama nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Ben nasıl yaptım onu ya? Şöyle şöyle bassam bir. İyi güzel. Bunu yendik de. Allah Allah. Nasıl yaptım ben o az önceki hareketi ya? Özel yetenek gibi bir şey mi acaba o? Dur, combo yapıyorduk ya. Sen hemen başladı bana vurmaya. Aha, başladım gene bir şeyler yapmaya ben. <laughs> Ama <laughs> böyle bir yerine bir ağrı girmiş gibi hareketler yapmıyorum. Yere çöküyor falan. Sonra birden hasar gidiyor karşı tarafa. Ama neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Arama geldi de şey kesildi ya. Video kesildi. Dur, dikkatimi dağıtıyorum. Sonra yeniliyorum. Bana kötü diyorlar. Eyvah. Üf, dur ya, dur tamam. Vur bir tane. Ha, tamam güzel. 3 komboyu yaptık. 2 tanesini kafasına vurduk. Öldürdük. Şimdi alayım işte ben bunu aynen. Şimdi alabilirim. Daha demin 1.28 bin al diyordu. 1000 mi alacaktım acaba ben? Salaklık mı yaptım az önceki videoyu izlemeyerek? O kadar fazla alacak mıydım cidden? Tüh ya. Şimdi 531 verdiğine göre az önce de bir yani kaç aldım mesela 700 aldıysam bir 400-500 fazlasını verecekti. Keşke izleseymişim ya. Tüh. Neyse. Bak önceki oynadıklarımda bu olmuyordu. Şu an oyun hani o izleme ekranı değil. Nereye girsem yani mesela çıktım az önce şeyden. Savaştan, düello savaşından bittikten sonra çıktım. Gene videoyu izletti bana. Boş boş boşuna izletti yani. Birisi sana çok cazip bir fiyat öneriyor. Göster.
19'a. Bu neymiş? Kritik vuruş yapma şansı. Ama bende o kadar yok zaten. O yüzden ayrıl. Oyuna para yatırmayacağım. Rogue. Bu kolay değil mi? Ha, onda da şey, aynı silahtan var ikimizde de. Dur lan. Aha. <laughs> Artık aynı silahtan ikimizde de yok. Çünkü adam benim silahlarımı düşürdü. Az önce şöyle yapınca vurmuştum. Onu denedim de olmadı. Aha. Yeni öğrendiğim yeteneği kullandım. Nasıl? Adam da bana... Oh. <laughs> Allah, bundan dayak yiyorduk ha. Çok az can kala. Yani bir iki vuruş. Belki yani küçük iki vuruş. Bir tane büyük vuruşa ölüyordum. Bu sopaları sallıyor şey gibi değil. Kılıçlarda falan biraz da böyle estetik sallıyor kılıçları. Hani böyle sopalar tam böyle ha hı ha şu ha hı. Tam öyle bir sallama değil mi? Şeyin <laughs> elindeki sopayı sallıyor. Jopu. Jop mu? Jop gibi değil mi? Tam böyle, hani böyle kaba bir sallayışı var yani. Az önce inşallah böyle ben ha hüh derken çok fazla bağırmamışımdır ya. Gene reklam girdi. Bu zaten imkansızdı. Hayatta kalma enerji götürüyor mu? 3 dakikaya bir enerji geliyor. Ben şu turnuvada zoru bir deneyeyim. Zaten o ara süre geçmiş olur. Ondan sonra bir tane de hayatta kalma oynarım. Ondan sonra zaten enerji bitiyor. Biz kaçıncıyı yendik şeyde? Korumalarında. Üçüncüyü yendik değil mi? Şimdi buna başlamayacağım. Bunlar kısa. O yüzden şöyle bir başlangıç. Hop hop. Hop. Kalkarken bir tane de kafasına vurabilirsem. Diyecektim, çok uzak kaldım. Tüh ya. Az önce sen bana vurdun, ben de sana vurdum. Öyle vururum diye onu yapacaktım. İşte böyle iki tane vuramasam da bir tane vururum. Onun hangi mesafedeyken atsam tam vururum ki? Çok güzel. Onunla başlayayım mı? Belki vururum. Bir saniye deneyeceğim. Evet. Hiç kıpırdamadı bile. Ne yapıyor bu diye baktı bana.
Sanki bir tık elim alıştı gibi ha. Şeye, yeni silahlara. Deyip nazar değdirmedim inşallah. Böyle bitireceğim. Bitmedi. Dur geri çık azıcık. Ah be. Otomatik bastım. Normalde şeyle bitirecektim. Döner tekme atarak bitirecektim. Yanlışlıkla oldu o. 639 da buradan geldi. Güzel. Neymiş bu? Ha, bunu söylüyor. Ben ne yapayım bunu ya? Buraya ne gelmiş? Bunu alalım. Tamam. Buradan. Ha, bu miğferi alabilirsin diyor. Başka bir şey var mı? Ya, o miğferi de almayacağım. Evet, enerjimiz gelmiş. 10 dakikada bir geliyormuş. Bu ılgına geldi. Şu hayatta kalmada bir deneyeceğim ya. Nereye kadar gidebilirim? O şeyi yüksek ihtimalle ılgını ben yenemem. O yüzden de silahı geliştirip ya da işte yeni silah falan, yeni silah alamam. Silahı geliştirip şey yapmam lazım. Tamam, bu kolaydı. <clears throat> Sayı çok iyi silahtı ya. Gitti. <laughs> Bunlar güzel vuruyor ya. Kombosuna alışınca mesafeye alışmak önemli silahlarda ya. Mesela bir silahın mesafesi çok fazla uzun olunca sen yakına alıştıysan o uzağa gitmek ölüm gibi oluyor senin için. Yani alışmadığın için sürekli böyle yakına gitmeye çalışıyorsun. O da bütün vuruşlarını kaçırtıyor. Tam tersi de aynı şekilde. Yani uzak silahından yakın silahına geçtiysen mesela, uf güzel vurduk bu arada. Uzak silahından yakın silahına geçtiysen de şey hissediyorsun böyle. Hani mesafe yetecekmiş gibi hissediyorsun ama hiç alakası yok, yetmiyor. Direkt şöyle başlayacağım. Uf. Çok güzel, ben bu hareketi sevdim. Onun ikisini yani ikili vurunca yüksek ihtimalle güzel hasar çıkıyordur. Combo şeklinde yapınca. Ama ben daha şu anlık şeyi bir tanesini vursam tuttursam gene yeter. Aynısını o da yapacaktı. Ben önce davrandım. Hop şöyle şuraya vursak. Bir tane de şöyle kafasına dönerek vururuz biz de. Kaç round gidiyordu? 10 round muydu toplamda?
Bekle sen. Aha. Adam bana iki tane vurdu. Ya şu hareketi. Git lan. Bak şimdi. İzle beni. Tamam sonra izleyeceğim. Dur daha değil. Öldün mü? Çok az canı kaldı ya. Şöyle yapsam. Dur kaçacaktım yana. Evet bunu da bitirdim. Sonunda evet. Az önce istediğim şeyi yaptım. Güzel. Gene canım fulleniyor mu? Aa, fulleniyordu. Ben artistik olsun diye adama vur vur falan yaptım ama öyle olmuyormuş demek ki o iş. Dur lan. Katanayı sallıyor. Bir tane de şurada vursak güzel. Tamam. Şimdi bu daha uzaktan vur bizim için. Ben ne kadar yaklaşırsam sanki benim için o kadar kârmış gibi hissediyorum şu an. Ama bunu yersem hiç kâr değil işte. Ana! Hazır o savunmasızken vururum diye düşündüm. Adam bana vurdu. Bu sefer geçenki yaptım yapmadım. Tamama bastım. Yarı şey, aa tam canla başlattı beni. Bir, tam canla başlattı. Ben yarı cana indim zaten. Uf, o katananın o kafasına indirdiği darbe vardı ya az önce bana attı. Vuramadı da. Hani o bir gelse var ya yüksek ihtimal ne kadar can yer var ya. Gerçi bu da bayağı vuruyor ya. Çok güzel. Bu sefer yakaladım ama. İyi biraz şey ya, elim alıştı şeyi yakalayabiliyorum bazen. Gene hala da böyle bayağı eksiğim olsa da. Benim attı o. Öldürdü bir de. Tamam olur, anladım. Burada video izleyebiliyoruz mu? İzleyeyim. Bu reklamlar beni deli edecek. 3 dakikası var. Bu ılgında, bu imkansız zaten. Hemen şuraya bir bakalım. Burada gene bir şey mi gelmiş? 5 combo vuruşu yaptım. Tamam. Oo, da burada bir ton şey var. Bunlara bakarız. Burada ne varmış? Bu silahı yükseltmek ne kadar şu an? 240. Ben bunu yükselteyim. Beklediğim. Zırhı da yükselteyim.
Beklediğim. Kask. 4. seviye kaskı alayım. Sonra yükselt diyeyim. Beklediğim. Tamam. Burada kalsın. Şimdi enerjiler tekrar dolduğunda tekrardan dönüp savaşlara devam edeceğiz. Burada biz kaç kişi yenmişiz? 3 tane korumayı yenmişiz. Güzel. Burada kaçıncı seviyedeyiz? 13 bölü 24. 13 bölü 24. 13'teyiz. <laughs> Tamamdır. Bu da zora düştü zaten. Onların yükseltmeleri falan da olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.